Ee Kadir emmi, bela vakitsiz geldi. Görünmez kaza bu. Elden ne gelir? Sağa sola borç ettik, ekmek kapımızı yeni baştan kuruyoruz.
Sen sağ olasın. Üzülmeye gelmez Dinar emmi. Hep can taşır. Koç gibi iki oğlum var. Yallah bismillah dedi mi? <laughs> Sonra bak, hani gelini de yabana atmaya gelmez.
Kız artık yoruldun. Yeni geline böyle iş yaraşmaz.
Bu kapı benim de kapım Elif anam. Anasına iş bırakan gelini yedi köyde kınarlar sonra.
Oy güzel gözlü evladım. Bu yangın bizi kahretti. Başımıza bu kahrın çökmesi iyi olmadı.
Eh, yanmış ile ölmüşe çare var mı Elif anam? Hem ocağımızda eli tez iki yiğit bulunur.
Oy! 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 Oy!
Babana bu kadar çalışma yetti gayri.
Etme Ali. Alim, ya babam üstümüze gelirse halimizi görürse?
Elleri kınalı, burnu hızmalı, ocağımın gelini Ezo. İnsan sana doyamıyor. Sevdikçe sevesi geliyor. Oy bir tanem! Söyle, sen ne ettin bana?
Söyle, kaç çocuk vereceğim bana?
Kaç istersen Ali.
Çocuğum erkek olsun isterim.
Fermanın can baş üstüne yiğidim.
Abin evlendiğine göre gayrı beni ne vakit isteyeceksin?
Meryem, sen bana telli duvaklı gelin gelemezsin.
Öyleyse beni arkana vur, dağlara çıkar.
Dağlara mekan kurmayı kolay mı sanırsın? Yanan, biten dükkanı yeni baştan kuruyoruz. Abim yakında askere gidecek. Ocağımı, ekmek kapımı bırakıp da seni nasıl dağlara kaldırayım? Dağlarda nasıl mekan kurayım sana?
Doğrusun. Lakin senin olmazsam bu dünyada gözlerim açık gider. Bunu bilesin.
Ellerinize sağlık. Epey iş atmışsınız kocamış Kadir Baba'ya.
Vazifemiz Kadir babam. Ne zaman istesen başımın üstüne.
Sağ olasın evlat. Sizin muhtara rastladım. Sana haberim var. Askerlik şubesinden isterlermiş seni. Sen askerliğini etmedin miydi Ali Yiğit?
Kafa kağıdımda yaşım küçük düşmüş. Sıramız şimdi geldi gayri.
Dün sabah Pyongyang'ın güneyindeki Türk Tugayı'na ait bir birliğimiz düşman kuvvetlerinin ani taarruzuna hedef olmuş ve ağır zayiata uğramıştır. Aldığımız son habere göre şehit ve yaralı sayımız oldukça mühimdir. Bu konuda Birleşmiş Milletler Türk Tugayı Komutanı General Tahsin Yazıcı dün geceki beyanatında düşman kuvvetleri Kore müttefik hatlarını asla yaramaz demiştir. İyi haber alan kaynaklara göre
Efendi! Efendi! Ocağımın direği, bu ne hal? Ne oldu sana böyle? Baba yiğidim, ne oldu sana? Ne oldu sana baba yiğidim?
Babamın zoru yüreğinde Elif anam.
Ay, ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Anam, anam! Babamı ver sırtıma, hükümet tabibine gidelim.
Ta kilise mi?
Başka çaresi mi var? Hadi.
Su. Su.
Çoğu gitti, azı kaldı. Gayret dinar babam.
Salıya sevk ediyorlar kardeş.
Hayırlısı olsun abi.
Yiğitlerim. Ah, tabibe geldik evlat. Baba yiğidimiz yüreğinden hasta.
Artık bu yaşta kalbi yormamak lazım. Babanızın çalışmayı ve tütünü bırakması şart. Hiçbir şeye üzülmemeli. Sakin bir hayat sürmeli. Aksi halde kalbi zayıf olduğundan durumu çok kötüye gidebilir. Haber veriyorum. Bu ilaçları muntazaman alacak. Hiç ihmal etmeyecek.